başım ah düşünmekten öldüm ben ah hep sevmekten her akşam ben ah, düşünmekten yoruldum ah, hep sevmekten ...bittim ben düşünmekte yoruldum Hep sevmekten yoruldum aaaahhh! Oh sarhoşum, ah, sarhoşum! <laughs> Ölmüşüm ben aaaahhh! Tut kolumdan! Yok yok, git yolumdan! <laughs> Sevgilimle gidiyorum ya? Ayy <gülüyor> ben gülüyorum ya. Gülüyorum çünkü! Biliyorum beni kovacak! Kovacak beni! 七月了，七月，七月，大肚子，大肚子，大着胆子，你怎么了？